Selamünaleyküm arkadaşlar. Boynuyla koyunu koça getirmeye çalışan koç. İşte böyle bu şekilde koyunu koça getirmeye çalışıyor. İlk kez burnuyla koyunu koça getiren, görmek isteyen arkadaşlar bakabilir. Yere çöküp burnuyla kuyruğu kaldırıp öyle koyunu koça getirmeye çalışıyor. Ama bakalım becerebilecek mi? Ah, getirdi. Getirdi ama çok zor bir şekilde getirdi. Çok acayip bir koç. Bu koç da burnuyla getirmeye çalışıyor ama bırakmadılar. Koçlar hepsi koyunun üstüne sürdüler. Koçlar kuzu için can atıyor. Bırakmıyor. Arkadan vurup koyun için artık galiba savaş ilan edecekler.